Merhaba, 18 Nisan Salı öğle saatlerindeyiz. Bu saatler itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışla başlıyoruz. Sizlerin de görebileceği gibi Ege ve Akdeniz bölgesinin bir kısmını etkileyen bir yağıştan söz etmek mümkün bu saatlerde. Yine aynı şekilde Kahramanmaraş ve çevresini, İç Anadolu'da Sivas'ı yer yer, yine aynı şekilde Eskişehir'i, Ankara'yı ve Konya'nın geniş bir kısmını etkileyecek bir yağıştan söz etmek mümkün. Haritada sarı ile işaretlenmiş olan yerlerde yağışların yoğun şekilde, nispeten yoğun şekilde geçeceğini söylemek mümkün. Yine İzmir'de özellikle Seferihisar ve Çeşme taraflarında yoğun yağışla birlikte yıldırım ve şimşeklere karşı dikkatli olmakta yarar var. Peki bakalım ilerleyen saatlerde yağışın durumu nasıl olacak? Harita üzerinden takip edebileceğiniz gibi Ege bölgesinde yağışın devam edeceğini söylemek mümkün. Bursa civarlarında metrekare başına 2,2 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Yine aynı şekilde İç Anadolu bölgesinden Sivas yine yağış alacak şehirler arasında. Sivas'ta metrekare başına 0,6 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Marmara bölgesinden İstanbul yine öğleden sonra yağış alacak şehirler arasında olabilir. İstanbul'da metrekare başına 0,4 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bu saatlerde Ankara'nın 19, İstanbul'un 14, İzmir'in 18 derece olduğunu söylemek mümkün. İlerleyen saatlerde sıcaklığın durumu nasıl olacak ona da hep beraber bakalım. Akşam saatlerine doğru Ankara'nın 15, İstanbul'un 14, İzmir'in 19 derece olacağı tahmin ediliyor. Saat 5'te tekrar güncel hava durumunu aktarmak üzere karşınızda olacağım. İyi günler.